Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte C S G O oynayacağım. Görüp görüp. Ölüm maçına mı girsem basit eğlence. Ölüm maçına gireceğim. Arkadaşlar bir kere çok es bayağıdır video atmıyorum. Atmaya zorlanıyorum yani, atmak istemiyorum. Bir kere C S G O videosu mu ne attım? Bilgisayardan çekiyordum. Bu sefer bilgisayardaki hesabım, yani bilgisayardan çekmek zor. O yüzden tabletteki kameradan çekiyorum. Önceki C S G O videomu bayağı izlemişsinizdir. Bu videoya beş like gelirse devamını çekeceğim. Ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sesini kısayım. Yok. Ananı. Neyse. Ananı. Neyse. Oğlum altı canla kurtuldum. Adam arkaladı beni ya. Neyse. Vay canına. Öldüm. Neyse. Ya bu ne biçim iş ya? Ya sen. Bunlar salak mı? Neyse öldüm abi. Bıçaklama beni, kırarım kafanı. Taramalı mı bu? Ay senin ben ta. Oğlum ses niye gitti lan? Neyse. Ses gitti. Bir şey olmaz. Kaç kaç kaç. Ne oluyor lan? Oğlum adam vuracak diye korktum lan, yoksa vurdum. Full hızlı geçim yapıyor. Oğlum niye vuramıyorum ya? Oğlum sadece kafası gözüküyordu. Ne ara hedef aldın sen beni? Arkada bak. Neyse boş.
Adam adam çıkar. Ölürüz. Alalım silah. Uy, dürbünsüz headshot vurdum la. Dirit dirit. Oğlum lan vuruyor. Tam vuruyordum ya. Of neyse. Full A V M oynuyorum ben. Ana nasıl gitmedi lan o mermi? Ya oğlum bir yürü git ya. Bir git ya. Neyse başka silah alayım, sıkıldım. Bunu Allah. Adam neyse. Alırlar şimdi. Hadi bakayım. Kaç ki? Oğlum daha azmış lan. Hı. Öl böyle. Öyle öl. Uy, M iki yüz kırk dokuz almış. Ölmeyiz ama. Oğlum hep arkalamayın beni ya. Bunu al geri gönder. Kardeşim helikopter pat pat öldü. Anam. Ya oğlum satın almış şey üç. Aa bonus silah. Gıdık gıdık gıdık. Vay canına. Adam beni. Ha bak şimdi ben de onu arkaladım. He? Oğlum. Ya senin var ya ben. Tak. Kilimi çaldı. Neyse intikamımızı almış olduk. Öldü. Kaç dakika oldu acaba video ya? Neyse. Ne oluyor oğlum? Bura... on kere ölmüşüz be. Ses geri geldi. Oğlum hoparlör de nasıl bir şey ya? Bıçakla. Ya oğlum.
Hadi bakayım. İki kişi arkalandı. Ama Ahmetcan Mal çok iki kişi arkalamış bulunmakta. Oğlum arkadan niye sıkıyorsun ya? Neyse. A V M. Hiç A K falan almadım oğlum full. Yani S G üç neyse ne işte. Full A V M aldım. Ne diyorsun ya? Ses yine gitti de bir şey olmaz. Lan. Kör. O. Lan. Oğlum o mermi ona nasıl gitmedi? Biz şunu bir öldürek abi. Gel. E gördü mü lan? Uy, ikisini birden aldı. Dık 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 dık. Peki. Videoyu nerede dakika oldu lan? Uy, adam bana daha elini süremedi. Sadakasını kullanayım mı? Oğlum adama headshot gitmesi lazım da. Şimdi ayvayı yedik. Evet yedik. Yok lan kalsın A V M. A V M kalsın. Bu kör mü? Adam vallahi kör çıktı. Ses de. Oğlum öleceğim öleceğim öleceğim. Çök. Ölmedim. Bak şimdi öleceğim. Oğlum o nasıl ölmez lan? Kardeşim helikopter pat pat. Yok. Oğlum ne geçiyorsun önüme? Ana vuramadım lan. Neyse. Şunu lan yanlış yere gittim. A K alamadım. İyi. Hiç şuradan gitmedim yani. Bir kere gitmiştim. Adam ölmüş. Mesela. Arkalandı. Arkada biri mi var oğlum? Evet. Oğlum. Al şu A V M'yi. Yargıda atan zil. Bak. Doğduğu gibi öldüler. Yazık. Neyse. Ama amacımız adam öldürmek. Boş. Oğlum nasıl vuramadım ya? Neyse çok iyi.
Deagle oynuyor azıcık ya. Kaç kaç kaç.
Var ya.
Ölmüş. Ya senin. Neyse arkadaşlar, bugün o kadar olsun. C S G O'muz bitiyor. Bay bay.